Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri, tüm sesimizin ulaştığı değerli takipçilerimize kocaman selamlar, sevgiler. Yeni grubumuz olan Kelimenin Aydınlattığı Yolun tanıtımından herkese merhaba. Bu grup, görme engelli bireylerin kalpten gelen seslerini, yeteneklerini ve birikimlerini paylaşabildiği özel bir alan. Kimi zaman bir bağlamanın tınısı, kimi zaman içimizi titreten bir şiir ya da sıcacık bir yemek tarifinin kokusu bu grupta can buluyor. Burada her ses, her paylaşım bir iz bırakıyor. Amacımız sadece dinlemek değil, birlikte üretmek, birbirimize ilham olmak. O yüzden tüm üyelerimizden ricamız, sadece izleyen değil, katılan olun. Kıymetli fikirlerinizi, sesinizi, tariflerinizi, yeteneklerinizi bizden esirgemeyin. Burada her katkı değerlidir. Unutmayın, bu bir katılım grubu. Sadece sessizce izlenen bir alan değil. Haydi gelin, birlikte daha zengin bir paylaşım dünyası inşa edelim. Hepiniz grubumuza davetlisiniz. Grubumuzun linki yorumlarda başa sabitlidir. Link üzerinden grubumuza katılabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Karanlıkta yolları bulan bir ışık, ekranlar konuşur, kalpten sıcak bir bakış. Sesle açılır tüm kapılar bir anda, görme engelliler için teknoloji masada.